Var ki koluna kanı bağlamışlar, koluna serunu bağlamışlar, karanlık bir odaya koymuşlar. Adına ne demişlerdi bakın? Lan ne karantinası? Yoğun bakım odası.
Yoğun bakım.
Hiç kimse girmiyor. Kapısında güvenlikçi. Adamın başında ne imanı tazeledecek adam var, ne Kur'an okuyacak adam var, ne kelime-i şehadet, ne kelime-i tevhid. Makinaya bağlamışlar, sistem döndürür. Siz gidin kapıda beklemeyin. Ne? Biz size telefon ederiz. Babanız öldü mü gelir alırsınız. Başka? Beklerler günlerce, telefon gelir. Babası öldü, hadi götürün atın bir kenara. Eskiden öyle miymiş? Eskiden de biz hastanın başında üç günlerle beş günlerle otururdu. Yasin-i Şerif okudulurdu. Adamdan helallik istenirdi. Başında kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirildi. Bu da yok. Neydiler ondan sonra götürür soğuk bir dolaba koyurlar. Al o bilmem kaç. Belediye gelip alıp götürüyor. Çoluk çocuk da yalandan geliyorlar. Türbünler oynar. Babam varmış ölmüş. Ula baban ölmemiş. Sen ölmüşsen senin haberin yok. Allah devlete millet.